Evet sevgili dostlar. Yepyeni bir lezzet bugün. Arkadaşlar gün batımını arkama aldım. Bakın şöyle. Göçmenoğlu T V'de bugün bir karışık bir lezzet yapacağım. Biraz süt kuruş, kukuruş aldım. Çok severim, hastasıyım. Bir de söğüş aldım. Bu söğüşle kukuruşu karıştıracağım arkadaşlar. Dürüm aldım. Lavaş, lavaşa yapacağım. Olmaz diyenlere itiraf ediyorum bunu. Muhakkak olur. Ve hakikaten harika olacağına eminim arkadaşlar. Dedim ya, her zaman yaparsanız her şey olur. Kukuruşle ee, söğüş. Beyin, kelle, göğüs hepsini karıştıracağım arkadaşlar. Muazzam bir afrodizyak olacak. Kukuriç ve e, söğüşü yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Göçmenoğlu T V. Ciao ciao.